Bu mübarek gecenin namazı kılmaya nasip etsin bize inşallah. Nefis diyor ki ya 100 rekat kılır. Bir 10 rekat kılamıyor, 100 rekat kılacağız. Nefis böyledir. Nefse bakma. Haindir o. Ahirette ah keşke kılsaydı Berat Gecesi. Ne oldu, ne oldu? Efendim söyleyeyim, Miraç gecesi kılsaydı, kılsaydı, şöyle yapsaydı, böyle yapsaydı diyecek yerde şimdi yavaş işte hazır yerindeyiz. Elhamdülillah. Geceler uzun, kış geceleri uzun, ibadet edilir. Gündüzleri kısa, oruç tutulur elhamdülillah. Resulullah öyle buyuruyor. Gece, kış geceleri Cenab-ı Hak uzun etti, çok ibadet edilir. Gündüzleri kısa etti, çok oruç tutulur. Ne güzel. Anlatıyor bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Rabbi, o nasıl anlattıysa öyle, onun peşine gidelim ya Rabbi. Ondan başka bir yere gitmeyelim ya Rabbi. Ondan ayrılmayalım ya Rabbi. Ondan kim ayrılır? Aklı olmayan ayrılır. Allah muhafaza etsin. Bizim aklımız var. Evin yolunu biliyoruz, buluyoruz. Evi buluyoruz. Tekrar eve dönüyoruz. Evden çıkıyoruz, tekrar eve dönüyoruz. Yolu bulan adam her şeyi buldu demektir. Ahiret yolunu da buldu demektir. Rabbim analarımızı, babalarımızı affeylesin. Evlatlarımızı hayırlı eylesin. Geçmişlerimizi rahmet eylesin. Cümlemizi dost doğru kullarından eylesin. Cümlemizi bu mübarek gecenin şerefinden şereflendirsin. Cümlemizi ya Rabbi, cümle arkadaşlar bize dua isteyen kullarını hayırlı istekleri ver ya. Şerlerden koru ya. Kur'an'a çok hizmet edenlerden eylemiş ya. Kur'an çok sevdirse ya. Onda başkası okunacak bir şey var mı? Hadis, bir de hadis-i şerifler var. Hepsi Mevla'dan, senden geldi ya Rabbel Alem. Senden gelen şeyleri sahibi eyle bizi ya Rabbi. Ya Rabbi, senden gelen şeylerden uzaklaştırma bizi. Nefse uydurma bizi ya Rabbi. Duamızı kabul eyle ya Rabbi. Bu mübarek gecenin şerefiyle müşerref eyle bizi. Bu mübarek gece, bu mübarek gecede evlatlarımızı hayırlı ya Rabbi. Bu mübarek gecede arkadaşlarımızı hayırlı ya Rabbi. Bu mübarek gecede ihvanlarımızı hayır ya Rabbi. Muhafaza ya Rabbi. Ahir kazanlardan ya Rabbi. El Fatiha.